Öğretmenim. Şimdi denge oyunumuza başlıyoruz.
Hazır mısın?
Hazırım. Bir, iki, üç.
Tut bakalım. Tut.
Hop.
Bırak. Götür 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 koy bakalım. Çek çek.
Ee, biraz zor.
Evet. Bir tane daha alalım.
Yani çok eğlenceli.
Evet.
Hop.
Alalım.
Koyalım yere.
Hadi koy koy. Yanına yakın yakın çek çek. Hem kendine doğru hem şeye. Heh. Tut bunu bir daha.
Aa, bulamadım.
Tut tut. Evet. Kendine doğru da çek.
Aa.
Yana doğru da çek. Tut bunu.
Hop. Ay, öbürünü alacaktık.
Aa. <laughs> Evet. Yanına koyalım.
Çok komik bu oyun değil mi?
Hem kendine doğru.
Aa, bir daha alalım, yamuk oldu.
Bir şey olmaz. Hem kendine doğru hem yana doğru, tamam mı?
Hop. Ay.
Allah. Tamam. Tamam.
O da
<laughs> Üstüne koyalım mı şimdi?
Hop. Evet.
Dur. Çekme şimdi. Önce koyalım sonra. Hem kendine doğru hem kısa tut birazcık ipleri. Evet.
Ay, korkuyorum.
Harikasın. Korkmana gerek yok.
Ay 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 gidecek. Ay, alamadık.
Evet. Ay bu çok geniş olmuş. Nasıl yapacağız Nefis? Aa!
Aa!
<laughs> Dur bir dakika, onu tekrar yapalım. Şöyle koyalım. Tekrar alalım onu. Yavaş, yaptığımızı düşürme.
Aa.
Biraz kısa tutabilirsin ipleri.
Tamam.
Dikkat et. Evet. Açma şimdi.
Aa.
Evet, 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 evet. Koyabilecek miyiz? Aa! Bir olmadı.
Ya!
Hadi bir daha deneyelim. Şu yaptığımızı bozalım, bozmayalım. Bir kere daha. Hem kendine doğru hem yana doğru aç.
Hop.
O zaman çok daha iyi olur. Biraz kısa tutabilirsin.
Aa!
Harikasın. Evet, bir tane daha alalım.
İkimiz harikayız, ikimiz.
Öyle mi? Evet. Çek, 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 çek. Korkma. Evet, harika. Tut bunu da.
E, iki tane kaldı.
Evet.
Bunu buraya.
Çek, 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 çek. Evet.
Oh!
Çok güzel.
Ay, kuleyi düşürmeyelim.
Alalım bunu da. Hadi bakalım. Harikasın. Bir tane daha koyup kulemizi tamamlayalım bence.
Yay!
Dikkat et, düşürme.
Evet.
Aa, alamadık. Evet. Evet.
Oh.
Aa! Çek kendine doğru. Kendine doğru çek. Dokunmasın bak.
Yay!
Bravo. <laughs>
Görüşürüz öğretmenim.